Kendi güvenliğini sağlasın.
Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum.
Üniversitenin güvenliği.
Şu an İnönü, İnönü Üniversitesi'ndeyiz. Malatya Kuryeler Derneği olarak Bünyamin Berker arkadaşımızı unutmadık. Kendisi matematik bölümü okuyordu. yirmi iki yaşındaydı.
Dördüncü sınıf öğrencisi.
Dördüncü sınıf öğrencisiydi. Tek bir dersi vardı. Onu vermek için çabalıyordu. Şu ıssız alanda,
Şu zifiri karanlık alanda ihtimal bir şekilde vefat etti.
Ailesine yük olmaması için bu işi yapıyordu. Ailesine destek oluyordu. Ama maalesef ki bir kaza sonucunda, ihmalsizlik sonucunda kendisi şu an aramızda değil.
Başka canların da ölmesini istemiyoruz. Biz sadece paket değil, can da taşıyoruz.
evet, acı kaybımızı yaşatıyoruz.
İhmaller kapatılamaz. Duyarsız olmayalım.
Bünyamin'i yaşatmaya devam edeceğiz. Biz bu eylemlere devam edeceğiz. Biz bu işin peşini bırakmayacağız.
İçimiz asla soğumayacaktır.
Can Bey.
Onlar üstünü kapatmaya çalıştıkça biz bu sokağı aydınlatmaya devam edeceğiz.
Evet.
Çalışacağız, başaracağız.
Kimse örtbas edemeyecek.
Kazadan sonra gördüğünüz gibi hemen kapatmışlar. Demirler koymuşlar. Bunlar sadece kendilerini kandırıyorlar. Kendilerine inanıyorlar.
Evet, kimse örtbas edemeyecek. Hemen kapatmışlar. Kanalizasyon kapağı gelmiş. Çakıllarla çukuru kapatmışlar. Alelacele.
Olay anından yarım saat sonra hepsi yapıldı.